İyi, geçmiş olsun. Arabalar doluyor ya burada. Kimsenin yaşam... Evet. E sen burada oturmuyorsun ki. Nasıl aldın buraya, güncellettin?
Hayvanlarım olduğu için izin aldım.
İzin aldın, kimse yok burada. Şimdi ben ne diyeyim, nasıl raporu?
Gelip gidiyorum ben.
Öyle bir şey yok. Senin ismin mi o?
Evet.
E, oturan yok. İkinci adres göstermişsin burayı.
İkinci adres gidip izin almak için, ceza yememek için.
Doğru mudur ev sahibi? E tamam da öyle bir şey ama oturan, oturan yoktu. Yanlış bir beyan var burada.
Ben hayır, hayvan
He, ikamet alınmış.
İkamet olmuş abi.
İkamet alınmış, ikamet. Bana, bana bunu ben on beş senedir muhtarım yani.
hayvan
Öyle oturmuyor da oturuyor denilmez ki.
hayvanlarıma hayvanlarıma gidip gelmek için izin aldım.
O izin ayrı, ikametgah ayrıdır, izin ayrıdır.
Ceza yememek için. Ben öyle yani
Sen kendin güncelledin, burada oturan yok. Bakıyorum ya buraya kim almış kendini?
yıkılsın dedim.
Bu da yıkılacak o binaya doğru.
Evet.
Sen adını aradılar da.
Pardon. Ne yapayım?
Kirmanlı Mahallesi Muhtarı Nurettin Yaman. Bundan yaklaşık e, iki saat öncesi haber aldım. Yani bir iki saat öncesi. E, bu binanın daha önce bekleniyordu zaten. Eski bir metruk binaydı. E, kimsenin olmaması, yaşamaması, bir can kaybının olmaması, yaralanmaması tabii sevindirici. E, bundan geçmiş olsun. Şu an yetkililer zaten müdahale ediyorlar, bekliyorlar. İşte geri kalan e, riskli bölgeyi yıkacaklar. E, İnşallah büyük bir risk atlattık diyorum. Çoluk çocuğun olmaması, burada bisiklete biniyorlar, e, arabalar park ediliyor, onların olmaması sevindirici. E, büyük geçmiş olsun. Diğer evlerde de yaşayan yok. E, tabii bitişik nizam ama ufak tefek belki şeyler vardır ama burada en büyük sevincimiz can kaybının olmaması. E, sevindirici.
Kaç sefer söyledim.
Diyaloglar kuruldu abi. Ben sizler için varım abi. Ben sizler için varım. Yani bir kişinin ne yaptığı